Birazdan bu masada dönecek olan kaosu size açıklamama izin verin. Oyunun kuralları şu şekilde. Önce herkese 5'er adet kart dağıtılacak. Bu kartlar as, kız ve papazlardan oluşuyor. Daha sonra bu üç karttan biri seçilecek ve oyun başlayacak. Sırasıyla herkes seçilen kağıdı masaya ters bir şekilde bırakacak. Sıra bir sonraki kişiye geçtiğinde en son atılan kartın doğru mu yoksa yalan mı olduğunu tahmin etmeye çalışacak. İşte olaylar da tam olarak burada başlıyor. Eğer atılan kart gerçekten yalansa kartı atan kişi 8 patlar oyuncak mantarlı tabancayla, bakın mantarlı, bir kez ateş edecek. Tabancada sadece bir mermi var ve kimse merminin nerede olduğunu bilmiyor. Diyelim ki tabanca patladı, her şey bitti. Hayır. Çünkü tabanca eğer patlarsa daha önceki videolarda da kullandığımız dünyanın en acı cipsini yemek zorunda kalacak. Eğer atılan kart gerçekten doğruysa bu yaşanacakların hepsi yanlış tahmini yapan kişinin başına gelecek.
Oy, daha tam.
Ananı avradını. Bak dağ gibi adam üstünde dağ ile geliyor.
<laughs>
Beyler, hepiniz kuralları biliyorsunuz. Değil mi?
<laughs>
Kendinize birer silah seçin.
Taş kağıt makas gel.
Kesin ilkinde patlayacağım.
Silah taşımak yok demiştik. O yüzden
Aynı espriyi kaydı unuttuğumuz ilk seferde de yapmıştın, lanet olası pislik. Artık kaydı unutmamız mı, aynı espriyi yapmak?
bu senin hatandı. Kaydı unutmak olabilir abi, insanlık hali.
Hayır. Kaydı unutmak benim hatamdı. Aynı espriyi yapmak senin hatan.
Ya beyler böyle şeyleri düşünmeyelim.
Fena mı oldu?
Gelin buraya.
<laughs> Bana ne avradını ya?
<laughs>
Gel iyi bir başlangıç yapalım.
Abi.
Her şey barıştır ya.
Eyvallah.
Barış kask adam. Dağıtan adam.
Sen oğlum
Eyvallah. Oğlum mayonezleri niye getirmiyorsunuz lan?
Geçen gün de benim kolam patlamıştı ama.
kayış gibi olmuştu.
Ya ben hiçbir şey duymuyorum ama.
Hepimiz oyunu biliyorsak, baştaki introyu izleyip öğrendiysek dağıtıcımız kartları dağıtmaya başlasın.
Ben izledim.
O sadece dağıtıyor. Sen nerenin samurayısın lan böyle?
Ishimoto köyünden geldim.
<laughs> Ishimoto.
Evet.
Kaydı unuttuğumuz ilk sefer bu köyü de sallayamamıştım. Kendini geliştirmişsin. <laughs>
İlkinde de Ishimoto demiş.
As masası.
O zaman başla. Hey hey hey.
İki as.
Oho. Oho. Biraz sakin başlangıç yapalım. Bir az.
Sakin başlangıç olabilir.
Bakma lan pardon. Bir de benden. <laughs> Nasıl ortamım?
Yalancı bu.
Bakalım.
Kartlar masaya.
Gahpe köpek.
<laughs> Oy!
Oho!
Flex atıyor bir de yavşak.
İnanılmaz abi. Ölümün karşısında gülümsüyordu.
Ne bu? Bob Marley atasözü mü?
Yok ben dörtlük yazdım. <laughs> Sadece
Sadece dağıtan adam.
Amına koymuş.
Arada kafa karıştıran adam.
oha ya. Kağıtları bu kadar bükmeyin abi.
Kağıtları büken ben değilim, sizsiniz.
Oo, Sagopa Kajmer.
Yükselen ben değilim.
El kız.
Beyler. Şaka maka eşyalar nerede koyayım ya?
Eşyalar nerede? Dağıtıcıya soralım.
Dağıtıcı eşyalar nerede koyayım ya?
Eşya dediğim
Bu arada Şakamaka bizim Ishimoto'nun komşu köyü.
kız masası.
Onu biliyor muydun?
Şaka maka.
Şakamaka.
Ben okey bilmiyorum. Oyna kardeşim kız. Bu videoda kullanılan bütün tütün ürünleri tamamen oyuncaktır.
İki kız.
Bu arada bunu bilgilendirmesi.
Silahlar da.
Silahlar, onu söylememe gerek yok abi. Fenerbahçeli aldım amına koyayım özellikle.
<laughs> Şeye ne diyorsunuz peki siz? Kaskın içinde oturan yalancı bir bu ya.
Oo, ilk elden.
Oha! Oha!
İki kız gibi durmuyor.
Lanet olası herif. İlk elden iki ası kitleyip bize iki kız diye yedireceksin. Bir de dans ediyor. Bak bak bak.
Rina, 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 Rina.
Rina rina rina.
Oha ya, bu adam tak diye sıktı ya.
Oğlum birader ne draması kaldı? Ölmek mi istiyorsun ya?
Biraz dramayı ver ama ya. Kompozit kaskla gelmişsin buraya. Bir de sıkmaya korkuyorsun kardeşim.
Sadık dostum Yoshikage ile oturuyorum burada.
Şu gelsene bir gel. Şu açıdan Ali'yi çeker misin? Aynen. Sevmeye devam et abi onu.
Sadık dostum Yoshikage.
Küçük Ali'yi okşuyor gibisin şu.
Masa papaz.
Papaz papaz.
İki papaz.
<laughs> Beyler siz şeyi biliyor musunuz?
Hayır.
<laughs> Yalan mı?
Kaskın içindeki yalancı
Hayır ya. Yine mi yes?
bir papaz.
Gereksiz drama yaratıyor yavşak.
Biraz da hayatta kalsın istedim.
Biro Papazo.
O.
Biro papazo ha? Lanet olası herif seni.
Lanet okuma dostum, çok ayıp.
Dostum videolar sarı dolar yiyor.
Barış.
Bir papaz da benden.
Ohoho.
Zarlar düşeş beyler. Bilmiyorum ama.
Zarlar düşeş beyler.
Bütün zarlar.
O tavla oynarken tam o attığı ana denk gelen adam.
3 papaz. İlk ikisinde yanlışları soktu, vermedin yalanı.
Abi adam oynasın istedim biraz daha erkenden ölmesini istemiyorum.
Evet at abi. Yalan mı?
Kompozit kaskı var diye. Bir tane papaz atıyorum ben de.
Niye inandın hemen ona?
İnanmayı tercih ettim.
Rena, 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 a, a, a.
Rinna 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 na rinna rinna.
İnanıyor musun şimdi onun attığı laf arasında geçiştirip attığı papaza inanıyor musun gerçekten?
Laf arasında geçiştirip atmadım. Dümdüz papaz attım.
İnanıyorum dostum. Çünkü barış bunu gerektirir. Bir kral.
Oo.
İster inan, ister inanma. Bir joker.
İnsanların bilinmeyen bir özelliği vardır biliyor musun?
Nedir dostum?
Yalan söylerler.
Dağıtıcı adam yine gergin.
Masa as masası.
Biraz.
İki as.
Sen de sıra, bana niye bakıyorsun? Oo. Oo.
Bakalım kafana sıkacak mısın?
Hayır.
İki as.
Çünkü gerçekten iki as. Silahtan niye tweet'i titreme sesi çıkıyor abi? O adam her dağıtırken aynı muhabbet mi dönecek peki?
Beyler ne bu gerginlik ya?
Masa papaz.
Vay be. Vatikan diyorsun. Ha? Samuray kardeş.
Yani ambatukam diyorum ben.
<laughs> Vatikan mı?
Papaz. <laughs> İki papaz.
İki papaz.
Bir papaz da benden olur.
Bir papaz da ben oradan.
Laz.
Üç papaz da benden.
Bununla kaçmasına izin verecek misin gerçekten?
Evet.
Vereceksin yani. Tamam.
Bir papaz da benden.
Sen bununla kaçmasına izin verecek misin?
Evet vereceğim çünkü iki papaz da benden.
Asıl soru.
Galiba ben de izin vereceğim. Bir papaz da benden.
Oho.
Bu son papazım dostum. Lütfen çabuk bitirin şu oyunu.
<laughs>
O zaman beyler. Bir papaz bir joker de benden.
Demek istedim. Benim elimde hiç papaz kalmadı. Bir papaz da benden.
<laughs> Oğlum bu çok büyük kolpalar dönüyor şu an burada. Buna inanıyor olamazsın. Sen de bu adama inanıyor olamazsın.
Benim elimde hiç papaz kalmadı. Ben söyledim zaten.
Benim attığım kart papaz değil.
Bu adam 5 eldir papaz harici bir şey atıyor abi. Kimi patlatacaksın?
Liar basarsan kafama sıkmak zorunda kalacağım. O yüzden basma lütfen.
Manipüle olma, bas.
Basma ya. Vallahi kafama sıkacağım.
Bas.
Dürüst oluyorum gerçekten.
Bas.
Sana bütün dürüstlüğümle yaklaştım.
Umurunda değil lan, bas.
Gerçekten papaz yoktu elimde.
Benim 2 round önce bitmişti o yüzden.
Karım ve çocuklarım sana emanet. Yer misin? Hayatta kaldım abi, tadını çıkartıyorum ya.
Kardeşim mezenle gelmişsin buraya.
Masa kız.
Şimdi orada 4 tane kız gösterip bize orada şekil şukul yapacak. Sonra
Bir kız.
Elimde hiç kız yok. 3 tane kız.
sana inanıyorum. Bir kız daha.
Elimde hiç kız yok. 5 kız.
Maalesef blöf atmadığını biliyorum. Ama yine de basardım yani. 5 kağıt attı oğlum herif.
Lanet olsun Amerika'yı korusun lan.
Blöf dendi. 5 kağıt açılacak. Kız, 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 kız. Kız. <laughs> Beyler bu adam bayağı kızmış.
Ya nasıl abi ya? Ben inanamıyorum.
Kartlar düşeş beyler.
Bu çok saçma dostum. Bu çok aptalca.
Masa as.
Bir as.
3 as.
Oha.
Biraz daha.
Hepimiz canı gönülden inanıyoruz biliyor musun artık? Bence blöf basma reis.
Oha ya. Ben de biraz benden diyorum.
Ben de bunun tamamen kolpa olduğunu düşünüyorum. Bu adamın suratına baktığımda gerçekten biliyorum.
Bir as daha.
Ya böyle mi oynayacağız bu oyunu? İki as daha o zaman. Katanamı ye, katanamı ye. <laughs> Bir anda bananamı ye oldu.
Ne? Banana mı ye?
Blöf mü
Hayır hayır.
Bir dakika.
Hayır o ritimdir, ritimdir.
diyorsun bana?
As mı attın?
Biraz.
Ha oh, tamam. Can bana blöf dedi sandım.
Beyler biraz da benden o zaman. Benim yolum daha uzun.
Abi asmış. <laughs> Abi as.
A a a.
Oo.
Abi o ölmüyoruz.
Oğlum ben boğularak öleceğim herhalde beyler.
Ölüm falan demeyelim, bayılmak diyelim biz ona. Sonra sarı dolar falan yiyoruz. Anlıyor musun lan? Küçük Ali'yi gözümün önünden çeker misin lütfen?
Asla.
<laughs> Hayır hayır.
Bu arada Küçük Ali'ye yeterince ilgi verirsen
Oha, başı da dönüyor. <laughs>
uzuyor.
El papaz.
Evet abi.
İki papaz.
Sen de yedin bunu ha. Bu adam önden sana asları kitle. Sen de iki papaz dedi diye yedin ha bunu.
Yerde bir papaz bir de joker var. O yüzden bir papaz diyorum.
Oo.
Yalan söylüyor değil mi?
<laughs> Kameramandan info alıyor yavşak.
Jax'e blöf bassaydım ölürdüm. Çünkü bu adam gerçekten bir papaz ve bir joker attı ve buna eminim.
Neden abi? O özgüvenle.
İki papaz.
Senle bir kurşunla iddiaya girelim. Oyun bitince, round bitince bakalım ilk iki kağıda.
Bir papaz ve bir joker mi attı diyorsun?
Evet.
O zaman benim şu an koyduğumun papaz olduğuna da inanıyorsun.
İnanıyorum. <laughs> İnanıyor musun reis?
Bir papaz daha.
Yok.
Ama buna bas artık.
Ya bir şey diyeceğim. Niye basayım ki abi? Bir papaz da benden.
Götün rahat tabi basmıyorsun. Sana basıyorum ama ben. <laughs> Bu durumda.
Oho.
Nasıl ya? Ali mi blöf atıyor?
Sık lan konuşma.
Sek! Papaz masası oğlum.
Ha, hadi ya.
Sek lan! İki az. Niye girmedin?
Tabancayla çok oynamayın.
Tabancayla çok oynamayalım.
Hep bu ciddiyetle yaşamak zor olmalı. O güneş gözlüklerinin altında tatlı ponçik bir Ekrem olduğunu hepimiz çok
Oğlum içeride az önce ne yaşadık biliyor musunuz? Mutfaktayız, tamam mı? Ekrem yiyecek bir şeyler arıyor. Köpek mamasını gördü. Of neliymiş lan bu. <laughs> Baktım bana. Dehşete düştüm ya.
Banana mı ye?
Papaz beyler.
<laughs> Bu sefer hepsi Ali'de.
Ho.
Tahmin edin elimde hangi kağıt yok beyler.
Kafa mı karıştırıyorsun böyle yaparak?
Şu an şaka yapay.
Bir papaz. Ben başlıyorum bu sefer.
Tamam.
Bir papaz da benden.
Karadenizli Bob Marley kolpaladı. Kart canım. <laughs> Bu lanet olası bir kız adamım.
Ya 4 tane kralım vardı, 4 tane jokerim vardı.
Oha!
Bunları ben basamadım daha.
Oha oğlum o.
Götsel çöküntüler mi yaşıyor reis? Allah Allah ya.
Oğlum bu adam ölmüyor.
Çaça yapıyor abi. Niye bırakıyor? Bu adam niye çaça yapıyor abi?
Oy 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 oy.
Oğlum benim sesim gitmiyor galiba.
Keserim ha.
Artık bu el öl.
El as.
Tamam mı?
Lan asıl sen öl lan.
Tamam mı? Hadi ver.
El as.
Bir as.
Good Elas mı yoksa?
Biraz.
Bir hafta benden.
Bence ya bu sefer cidden yalan söylüyorsun dostum.
<laughs> Sen bu adamı öldürmeye kararlısın yani.
Lütfen artık öl.
Vakti geldi beyler. Vakti geldi beyler. Hürkan'ın ölmesinin.
Oo, but not for me dedi. <laughs>
Oo ya.
Abi!
Oğlum bu adam...
Dağıtıcı.
Yok artık abi.
Sen o adamın mermisinin nerede olduğunu biliyorsun. Bozuk değil değil mi? <laughs>
O mermiyi bilen bir tek ben değilim.
Ah siktir. Sen de mi biliyorsun?
Ya şimdi şöyle bir durum var. Bu şeyi sıktığımda ilerlemiyor.
Bir hakkım daha gitti. Bu silah ilerliyor.
<laughs>
Ananı avradını!
Dağıtıcının acıması yok.
Baba yani coldurtucu oldu az önce.
El papaz.
El papazla ben başlayayım mı abi?
Yeah.
5 papaz deyip çıksa ya.
Bir papazla başlayayım o zaman.
Bir papaz da benden.
Çünkü...
Ben çifte blöf atmak istiyorum. Bak işte bir teklifte bulunuyorum şu an size. İkinize de blöf diyorum. İkinizin de kartını açacağım. İkiniz de yalan söylediyseniz ikiniz de bir mermi atacaksınız. Cazırtıcı cozurtucuya soralım.
Yo.
İyi bir teklif değil mi?
Kurallar belli.
Tadımı kaçırdı ya.
Ya oynayacağız abi.
Hevesim kırıldı. İki tane papaz.
Bir papaz da benden.
Goodfella. İki papazla bak.
Bir papaz da.
<laughs> Bir tane de benden abi o zaman.
Güzel. Bir tane de bende. Çiki çiki çaka. Oo.
Yalan.
Çiki çiki çaka.
Hiç beklemiyordun değil mi? Sen de diyorsun ki oyun akıp gidecek kardeşim.
Su gibi ol evladım.
Oo.
Öl. Öl, animasyonu ver. Lan silah bırakıyorum. <laughs>
Bir dakika. Kulağı çınlıyor.
Bir şey değil mi?
O kıtırık ses kulağından mı geldi?
Huzur içinde ölemeyeceğim değil mi?
Şimdi silah patladı diye sen bitti zannettin.
Görüldüğü üzere 3 adet cipsimiz var. Ve buradan sadece bir kişi sağ çıkacak. Ali, ilk patlayan sendin. İstersen eldiven kullanabilirsin.
Yani dağıtıcının demek istediğini Türkçe'ye çevirirsem. Küçük Ali'yi tuttun diyelim.
Yemen gereken cips bu. Diğerlerinden birini alamazsın.
Oo.
Şunu almak zorundasın.
Peki bu cipsin acısını hatırlıyor musun hala?
Ne? En koyu görünen o olduğu için mi onu seçtin?
Hayır, en büyüğü o.
<laughs>
Yalan. Da mide problemlerim olduğumun cipsi yüzünden çıktı.
İlkinin acısını hatırlıyor musun?
Dün gibi. Bak benim bu videodan sonra ölme ihtimalim var, tamam mı?
Bu yine dramaya başladı abi ya.
Nasıl ya? O kadar yemesin abi o zaman.
O yüzden
Benim daha çok ölme ihtimalim var. Benim mide problemlerimi biliyorsun.
Ya biz niye çekiyoruz bu videoyu o zaman?
benim de mide problemlerimi biliyorsunuz.
Ama ben böyle ağlamıyorum aga.
Şeyler yanlış. Kayıtlara geçiyor. Herif hastanelik olacak şimdi var ya.
Evet.
Tabutta geliyor oğlum cips. Nasıl bir içerik bu ya?
Yarısı da acı mı? Oha. Oğlum titriyorsun lan. Harbi o kadar kötü mü?
Eski bir samuray gibi onurumla öleceğim abi. Baba onurumla bile ölemiyorum. Hatırladığımdan daha acı.
Harbi mi?
Hatırladığımdan çok daha acı.
Korkutuyor bu adam beni şu an.
Şimdi
Bence su. Hayır hayır sakın.
bir şey diyecektim de ağzımı hissetmiyorum, o yüzden diyemedim.
Oha ya abi. <laughs> Harbiden çok korkuyorum bu cipsten. Ben başlıyorum.
Evet.
Biraz.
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 Ho. Ho.
Biraz.
Oha sen de kendini panik yaptırdın abi böyle.
El as.
El as mı?
Elas. Kim oynuyor dostum?
Biraz.
Biraz.
4 as.
Biraz.
Biraz.
Yalancısın lanet olası.
6 as 2 joker. 4'ü sendeydi.
Ama şu hani şöyle bir durum da var. 3 tane as bende.
Lan sen.
Oha, kaderi değiştirir abi.
Niye söyledin ki?
Öyle adamın blöfü.
Joker?
Evet.
Ölüyorum dostum.
<laughs> Hayır Bob.
Öleceğim.
Biraz yakın sık ya.
Hani oyunda öyle yapıyor ya.
<laughs> Siktir, hiç beklemiyordum. Abi.
Ölü adamlar cips yemez.
Masada iki ölü adam var. Yex. Cipsin tadını merak ettiğini söylüyordun. Harbi merak ediyor musun hala?
Gerçekten çok merak ediyorum. Acıysa bile umurumda değil artık yani. Çok uzun süredir bekliyorum bunu yemek.
Şunu alacaksın.
Niye şu değil? Bu çok soslu. Ben bu daha acı diye düşünmüştüm.
Ben hangisini dediysem onu alacaksın.
Tamam. Okey abi.
Çünkü onun sırtı soslu.
Sırtı soslu ne bu?
Sırtı soslu.
Hepsini tekte mi yemem gerekiyor?
Adam heyecanlandı abi.
Yoksa böyle gece...
Yuttun mu? Konuşmaya çalış.
Yutmasam geberecektim.
Yutmasam düşüyordun yani.
Sana daha kötüsünü söyleyeyim mi? Birazdan bilinçsiz bir şekilde dişinin arasında kalan parçaları da yiyeceksin. Ve bütün o acı baştan başlayacak. Her seferinde.
Oha.
Konuşunca titreşimler acıyı dağıtıyor.
Ha?
Duman tutuyorum.
Tükürük bezlerimi kontrol edemiyorum. Şu an hani bütün vücudum beni bu acıdan kurtarmak için elinde ne varsa salgılıyor.
Evet, hepsi doğru.
Dayanılmayacak gibi mi?
Dayanamayacak.
O kadar kötü mü ya?
Son iki kişi. El kız masası.
El kız masası ha?
Bir kız.
Bir kız.
Bir kız.
Kolpa.
Hayır.
Kalbime iniyordu.
Hayır.
Ekrem'in kartları müthiş gelsin istiyorum abi. Şu an tek istediğim şey bu. Dağıtıcı adamın kartları.
Papaz eli diyecek ve 5 papaz mı olacak elinde?
Aynen öyle.
Onu mu hayal ediyorsun?
Aynen öyle. Onu hayal ediyorum.
Ama yine de piçliğine bir bir atacaksın değil mi?
El Musto.
<laughs> El Mustafa. Elas mı?
Elas.
Biraz. <laughs> Siktir. Bu sefer patlaması lazım.
El Papaz.
El Papito. Papişko'ya at bakayım. Papişko. İki papaz.
İki papaz değil gibi orası ya. Bu adama hiç inanmıyorum. Ama her zaman son bir hakkı hak eder. Bir papaz.
Bir papaz da benden o zaman.
<laughs> Ha siktir. Şimdi
Nasıl lan? Ali? Terlemeye başladım.
El kız.
Bir kız.
Bir kız.
Biriniz sona çok yakın.
Bir kız.
Bir kız. Artık patla! Abi bu patlamazsa seçilmiş kişisin. <gasps> Oğlum.
Bu adam seçilmiş kişi, bu adam seçilmiş kişi.
Tezgah mı lan bu?
El kız.
Bir kız.
Bir kız.
Git artık.
Bu strese katlanamayacağım abi, şu cipsi verin yiyeyim. Bir şey de konuşamıyorum amına koyayım artık.
Abi Rus ruletine döndü çünkü.
Birimiz patlasın diye bekliyorum abi. Bu ne abi?
Bir tane seç.
Fantezi yaptırmaya başladı artık. İki papaz.
Bir papaz.
Bir papaz.
Bir papaz.
Ye, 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 ye,
Ye, ye, ye, ye,
X
ye, ye,
ye.
kaybetseydin.
ye, ye.
Oy ben gidiyormuşum.
Oo.
Yüzdün, yüzdün. Kuyruğuna geldin.
Kıtır dövmem nasıl bu arada? İyi mi?
<laughs> Başa yaptı parmağını.
Ye, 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 ye.
O kadar acı değil bu arada. Daha acı. <laughs>
Yut yut, hızlı yut, hızlı yut. Çok uğraştırma. Yut yut yut. Yut, hala bekletiyor lan, yut. Ölecek.
Oğlum onu yutmazsan kabusun olacak.
Ostima dokundu.
Şu an her şeyi bırak. O şeyi yut.
Oha! Oha!
İyi misin lan?
<laughs> Baştan baştan yaşayacak bunu. Oğlum.
Oğlum harbi acıymış. Sen şey yap.